Merhabalar, bu eğitim videomuzda TopSolid'de metot nasıl oluşturulur bunu göreceğiz. Yani e, biz firmamızda sürekli mesela aynı işi yapıyoruz. Bir kaba operasyon, bir ara e, kaba ve bir de finish operasyonu yapıyoruz ve bunu bütün parçalarımıza e, yansıtıyoruz. Bunu bir ben e, template haline getirmek istiyorum ve her parçada aynı operasyonu kullanmak için template'i kullanmak istiyorum. Bunun için bir parçaya istediğimiz operasyonları yapalım. Direkt takımı seçiyorum. Fazla içeriğine girmeden birkaç operasyon yapacağım. Bu takım yolunu kopyalayalım ve şuraya da atalım. Burada da farklı bir strateji yapsın ve şuraya da farklı bir operasyon yapalım. Şu şekilde. Biz her parçaya atıyorum hep bu operasyonları yapıyoruz ve hep aynı takımı, aynı devirlerlemeyi, aynı stoğu bırakıyoruz diyelim. Ve bunu bir template haline getirelim. Ben bütün operasyonlarımı seçip mouse'un sağ tuşuyla metot deyip buradan bir yeni bir metot oluşturmak istiyorum diyorum. Gelen tike onay veriyorum. Ve new metot olarak benim projemin içerisinde yer alıyor. Burada gösterecek olursak, dilersek bunun ismini de değiştirebiliriz. Şu an bu şekilde kalsın. Ve ben başka bir parça açıp bu oluşturduğum metodu bu parça üzerinde de yansıtmak istiyorum. Bunu cam kısmına gönderiyorum. Şöyle şu düzlemi de gizleyelim. Ve operasyonlar kısmından oluşturduğum metodu buraya çağırıyorum. iki D C A M projesinin içerisinde new metodu bu parçaya da yansıt diyorum. Facing yapacağım yüzeyi soruyor. Diyorum ki burayı yapacağım. Cep boşaltma yapacağım alan burasıdır diyorum. Ve side milling yapacağım alanda şu yüz diyorum ve ilerliyorum.
Dilersek burada takımımızı değiştirebiliriz. Devir ilerlemeleri değiştirebiliriz. Tabanda ve duvarda bırakacağı finişi, cepte alacağı paso miktarlarını değiştirip onaylayabiliriz. Ama ben diyorum ki aynı sistemi burada da yapsın. Ekranda da gördüğünüz üzere side milling'ini, end milling ve cep boşaltma işlemini gördüğünüz üzere bu parçaya da yaptı. Ve burada gördüğünüz aynı default ayarları kullanarak yaptı. Bunu istediğiniz herhangi bir parçaya uygulayabilirsiniz. Sadece operasyon kısmından metodu çağırarak bu işlemi yapıyorsunuz. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.